Girebilir miyim? Gel bacım. Naren. Nasılsın? Çok üzgünüm Naren. Böyle olmasını istemezdim. Yapabileceğim bir şey var mı? Kız olursa o da ezme olacaktı babaannemin adı. <laughs> Aynı onun gibi <laughs> pamuk gibi elleri olacaktı. <laughs> Güzel herkesin dilinde olacaktı. <laughs> Belki de kızdı değil mi? <laughs> Azat beni götürsen Nereye Narini? Babaannemin mezarına. Hemen. Ha? Sen nasıl istersen Narin. <laughs> ben gideyim gidelim. ただ、マスクしてあげたんだ。